Merhaba sevgili aslanlar. Sosyal yönünüz güçlenecek ve sizi sosyal hayatınıza daha fazla önem vermeye itecektir. Boş vakitlerinizde kendinizi eğlence ortamlarına atabilirsiniz. Yakın arkadaşlarınız ısrarlı davetlerinizi geri çeviremeyeceklerdir. Bugün 20 Haziran 2015 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Aslan burcunda ilerleyen Ay, sanatsal yaratıcılığımızı ve özgüvenimizi arttırıyor. Sabah erken saatlerde Ay Venüs'le birleşecek. Her türlü sosyal ve sanatsal etkinlik, eğlenceli parti, organizasyonlar için uygun bir gündeyiz. Aşk, romantizm ve ilişkiler alanında keyifli gelişmeler olabilir. Güzellik, estetik, saç bakımı için de verimli enerjiler altındayız. Akşam saatlerinde Ay, Aslan burcundaki Jüpiter'le birleşecek ve Koç burcundaki Uranüs'le üçgen açı yapacak. Neşeli, iyimser ve coşkulu hissedebileceğimiz bu saatlerde bazı sürpriz fırsatlar da karşımıza çıkabilir.
Jüpiter Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz